Yayına girmeden önce bir arkadaşla Beşiktaş'ın çok içinde dedim ki ya Sergen Yalçın.
Şansal abi hoş geldiniz.
Merhaba Olcan.
Coca-Cola'nın sunduğu programımız başlıyor. Galatasaray Avrupa mücadelesinde Union Saint Gilloise takımını kendi sahasında ağırladı ama maalesef negatif bir sonuç.
Yapamazsa bu işi.
Öngörülemeyen şartlarda çıktı aslında Galatasaray. Yedek kulübesinde as takımdan sadece Ahmet Kutucu'nun olduğu, Günay'ı da sayarsak tabii ki ama Arda ve devamındaki genç oyuncuların olduğu bir yedek kulübesi ve fikstür çekildiğinde planda olmayan bir mağlubiyet. Maça dair yorumlarınızla başlayalım.
Ben fikstür çekildiğinde Frankfurt maçı, Liverpool, arkasından Bodo Glimt, Ajax, Saint Julius, Monaco, Atletico Madrid, Manchester City ile bitecek fikstürde belli olduğu anda gözü kapalı üç puanı Saint Julius maçına yazar. Yani Galatasaray öyle bir şey ki anlatılması çok zor. Okyanusları aştın, bir karış suda boğuldun. Irmak, dere falan demiyorum. Bir karış suda boğuldun. Olacak şey değil. Yani sakatı çok kabul ediyorum. Hamle gücü yoktu. Ama Okan Hoca da maçtan sonra söyledi. Bu takım bu sahaya çıkan on bir bile biraz iyi olabilse bu Saint Julius'ı gözü kapalı yenerdi. Tek futbolcusu bile normal çizgisinin üstüne çıkamadı. Bırak üstüne çıkmayı, normal çizgisini koruyamadı. Yani bu kadar kötü oynadı Galatasaray. Bu kadar etkisiz kaldı. Ben şunu anlamıyorum. Bodo Glimt maçında bir otuz otuz beş dakika oynuyorsun başlangıçta. Bodo Glimt Galatasaray yarı alanına santradan öteye bir adım atamıyor. O geceden başlayarak Avrupa gazeteleri, internet siteleri, dijital medya Galatasaray'ın oyununu manşetlere taşıyor. O geceden başlayarak. O takım da Galatasaray, dünkü takım da Galatasaray. Sanki Galatasaray Fenerbahçe maçı öncesi aktif bir dinlenme yaptı. Başka bir açıklamasını bulamıyorum. Kötü oynayabilirsin. Pozisyona girmekte zorlanabilirsin. Bireysel hatalar yapabilirsin. Futbolun içinde bunların hepsi var. Ama hırsının, öfkenin, isteğinin azalma şansını kabul et. Galatasaray'da şöyle bir gerçek var kardeşim. Yunus Akgün yoksa Galatasaray'ın futbol aklı iflas ediyor. Osimhen yoksa Galatasaray'ın öfkesi, hırsı, patlama gücü çok ağır bir darbe alıyor. İkisi de yoktu. Galatasaray'ı gördük. Bodo maçında ikisinde vardı. O Galatasaray'ı da gördük. Şartlar ne olursa olsun Galatasaray'ın mutlaka kazanması gereken bir maçtı. Ama gereken hırsı ortaya koyamadılar. Gereken mücadeleyi ortaya koyamadılar. Saint Julius takımının pas trafiğini engelleyemediler. Maç boyu topu çevirdiler. Maç boyu ama. Ve böyle olunca tabii zamanı da çok rahat kullandılar. Ve de şunu kabul edelim. Birden daha fazla da gol atabilirlerdi. İki tarafın girdiği pozisyonlara bakıyoruz. Bir direkt topu, onun dışında Icardi'nin dışarı vurduğu bir top. Galatasaray'ın pozisyonu yok. Bunaltıcı bir baskısı yok ki son on on beş dakika dışında. O da doğaçlama bir şey.
Dünkü Galatasaray'a inanamıyorum. Ha oradaki şanssızlık şu. Kötü giderken Okan Hoca da kötü gittiğini görüyor. Bir hamle yapayım, şunu oynatayım diyeceğin oyuncu yok dendi. Sadece bunu şanssızlık kabul ederim. Ötesinde Galatasaray'ın kusurları çok daha fazlaydı. dört yüz altmış dört pas yapmış Galatasaray. yüzde altmış altı ile oynamış. sekiz defa topla buluşmuş Icardi. Kaleci Uğurcan Çakır'ın daha fazla topla oynamış. E şimdi ilkay Gündoğan sakatlıktan çıktı. Bakıyorsun normal şartlarda oynama şansı olamaz. Yani hoca en fazla on beş yirmi dakika oynattı. Sakatlıktan çıktığı için fizik gücü yetersiz, çabukluğunda ciddi bir gerileme var. Yani her şeyi kendi de bunu söyledi. Futbol verileri geriye gitmiş. E maç boyu devam etmek zorunda kaldın. Icardi ile maç boyu devam etmek zorunda kaldın. İşte orada eksikler ortaya çıktı. Ama bütün bunlara rağmen Galatasaray'ın gözü kapalı kazanması gereken bir maçtı diye düşünüyorum. Ve bugün programa girmeden otuz altı takımlı puan cetveline baktım. Eğer kazanabilseydi ilk sekiz için çok büyük avantaj yakalayacaktı Galatasaray. Bak ilk yirmi dört için demiyorum. Şimdi ilk yirmi dördü tartışıyoruz. Acaba mı falan diyoruz. yirmi dördüncü sıradaki takımın dört puanı var. dörtler puanlı. Galatasaray dokuz puanda ama birer maçları eksik, bu akşam oynayacak. Galatasaray'a sanıyorum bir ya da iki puan, on bir puan falan ilk yirmi dördün içine atacaktır. Monaco maçı olağanüstü değer kazandı. Biz Galatasaray'ın ilk sekiz hesaplarını yaparken Bodo Glimt, bu Saint Julius maçı ve Monaco maçında dokuz puan alabileceğini hesaplıyorduk. Ama o kadar kötü oynadı ki, o kadar isteksiz ve hevessizdi ki Saint Julius maçında ister istemez hesaplar şaştı. Şimdi ilk yirmi dördün hesabını yapmaya başladın. Muhtemelen ilk sekizde hayal oldu. Kaldı ki devler birbirini vuruyor, kırıyor. O bakımdan ilk sekiz şansın büyük ölçüde vardı. Nitekim dün akşam mesela Chelsea Barcelona'yı yendi. O onu yeniyor, bu bunu yeniyor. Yani ilk sekize kendini atabilmek kolay. Yeter ki kazan. Ve sen banko maçı kaybet. Ve Galatasaray bu kazaları hep yapıyor. Büyük takımlara karşı kazanıyor. İnanılmaz sonuçlar alıyor. Müthiş oynuyor. Öyle çok rahat yeneceği takımlar karşısında motive mi olamıyor? Maça mı asılmıyor? Maç mı seçiyor? Ama Şampiyonlar Ligi'nde de maç seçilmez ki. Dursun Başkan iki gün önce televizyona çıkıyor. Müzemizde bir tek kupamız yok. O da Şampiyonlar Ligi diyor. Bir hedef gösteriyor. Okan Hoca benzer açıklama yapıyor. Sen sahaya çıkıyorsun. Başkanın hocanın bu açıklamasından sonra böyle bir futbol oynuyorsun. Resmen dinlendiler bana göre. Hiç elle tutulacak bir tarafları yok. Hepsini eleştiriyorum. Bu oyunu sadece Icardi üstünden okuyamayız. İlkay Gündoğan üstünden okuyamayız. Takımın tamamı kötüydü. Michaelson, Barış Alper bir defa geçemedin. Bir defa. Sané bir iki defa şey yaptı. Sağdan girdi mirdi. Ona da çok şans vermediler. Kademeli savunma yapıp. Çok kötü oldu. Galatasaray için kötü oldu. Türk futbolu için kötü oldu. İlk sekiz şansı neredeyse uçtu gitti. Neredeyse iyi bile kaldırmamız lazım. Şimdi yirmi dört hesabı yapmaya başladık. Çok kötü bir geceydi ama bu şanssızlıkla sadece hakemle hakem de bir kırmızı gösterebilirdi elbette golü atan David'e.
Ama başta da Torreira'nın pozisyonuna istese penaltı da verebilirdi. Yani bu hakemle birkaç futbolcuyla onların üstünden okunacak bir şey değil. Galatasaray tümüyle son derece etkisiz ve kötüydü.
Şansal abi üç dört tane net eksik sonrasında yedek kulübesinin bu hale bürünmesi aslında bir kadro planlaması açısından sizce soru işareti varmış dedirtiyor mu?
Vallahi bunu dün akşam da çok eleştirdiler. Okan Hoca yönetim alacaktı almadı, bir gerek yok dedi falan gibi eleştiriler de oldu ama bu kadar sakatı da öngörmek ne kadar kolay, onu da tartışmak lazım. Yani ısmarlama versen, yani bir pusu kursan takım ancak bu kadar sakat olur.
Ve bu kadar kilit oyuncular olur.
Evet, bu kadar kilit oyuncular, bu da kolay kolay öngörülemez.
Fenerbahçe'ye geçelim Şansal abi. Hep burada aslında Fenerbahçe'nin negatif yanlarını konuşmaya alışkınız <laughs> programda ama <laughs> birkaç program dışında Fenerbahçe'de işler gerçekten iyi gidiyor.
Birkaç program dışında.
Futbolcuların Tedesco ve Sadettin Saran, Tedesco'nun da futbolcular hakkında oldukça sahiplenici açıklamaları var. Fenerbahçe'nin yakaladığı ivmede aslan payı bu hava değişiminde mi sizce?
Yüzde yüz var. Yani başkanın, Ali Koç başkanın sert egolu tavırları, kötü insan diyeceğim kendime yakıştıramıyorum, Mourinho'nun tavırları falan, bizi, Fenerbahçe'yi, Türkiye'yi, Süper Lig'i önemsemeyen hareketleri, Samandıra'daki o hep söylediğimiz mental hava, hiç insan ilişkisine, duyguya dayanmayan hava, Fenerbahçe'de o sıcak atmosferi yok edip götürmüştü. Tabii Sadettin Saran değişik bir başkan profili ortaya koyuyor, gösteriyor. Belli ki hoca her futbolcuyla önce insani ilişkiler açısından teması kuruyor falan. E, takıma da şu var. Ha, çok mu iyi oynuyor Fenerbahçe? Ben halen çok iyi oynadığını düşünmüyorum. Ama Mourinho dönemiyle de oranlanmayacak kadar iyi olduğunu düşünüyor. Henüz yeterli noktaya gelmedi. Zaten gelmesi de beklenemez. Sen bir buçuk sezon bir hocanın elinde perişan olduktan sonra sekiz on haftada birden kendini toparlayamazsın. Aslında Rize maçına da baktığında ilk yarı son derece kötü bir başlangıç. Yürüyerek oynadı ilk yarıyı. Tamam, yediğin iki golde çok net hakem hataları var ama yediğin birinci gole bak Allah aşkına. Soldan orta geliyor, kendi solundan. otuz metre yerden gelen bir top. Ceza alanı içinde o kadar kalabalıksın, bir adam dokunamıyor. Ama ikinci yarıdaki oyunu, gollerin erken gelişi ve en önemlisi tempoyu hızlandırması Fenerbahçe'nin. Fenerbahçe hızlı hücum etti mi sorun olmuyor. Orası kolay. Bir de şu var, sakin kalabiliyor. Bak Beşiktaş maçını iki sıfırdan üç ikiye getirdi. Rize maçını iki sıfırdan beş ikiye getirdi. Denilebilir ki Rize de bir eksik kaldı. Tamam, Rize bir eksik kaldı ama Rize bir eksik kalana kadar Fenerbahçe oyunu iki ikiye getirmişti ve oyunu domine etmeye başlamıştı. Momentum Fenerbahçe'ye geçmişti. Artık maç alacağı da çok açık belli olmuştu Fenerbahçe'nin. Tabii burada Asensio'nun her maç üstüne koyarak gitmesi şu anda Fenerbahçe'nin maestrosu gibi. Baktığında son derece etkili oynuyor, oyunu kuruyor, golü atıyor, asisti yapıyor. Ben Nene'yi de bu maçta özellikle Defansif katkılarıyla beğendim. İki de asist yaptı. Fenerbahçe'nin bu kadar gol atmasına rağmen halen hücumda bir sıkıntısı varmış gibi görüyorum. Yani orta saha destekli golleri atıyor Fenerbahçe. Fenerbahçe'nin santrforlarının böyle skora artık katkı verme zamanı çok net biçimde gelmiş durumda. Ama eskiyle oranlanmayacak ölçüde olumlu gelişmeleri çok net görebildiğimiz bir Fenerbahçe var karşımızda.
Şansal abi, sıradaki soru Asensio ile ilgiliydi. Siz bana bir pas atmış oldunuz. Biraz da açalım isterim. Çünkü Süper Lig'de çıktığı son beş maçta direkt yedi golde pay sahibi oldu ve bu hep geri dönüşleri getiren ya da o ilk kilidi kıran goller oluyor ya da asistler. Asensio'yu bir konuşalım. Artı olarak böyle Fenerbahçe kadrosunda son haftalarda gözünüze çarpan, performansı artan oyuncular var mı?
Şimdi Asensio bunların içinde en fazla öne çıkan oyuncu. Onun dışında bireysel olarak İsmail çok iyi oynuyor. Rize maçında biraz vasattı. Belki Alvarez'in yokluğundan da olabilir ama İsmail son derece etkili ve iyi oynuyor. Tamam, Kerem eski Kerem değil, Kerem'i eleştiriyorlar ama ben Kerem'in halen Fenerbahçe'nin en hareketli, rakip savunmanın yerleşik düzenini bozan o hareketli oyunuyla Fenerbahçe'ye katkı sağlayan bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Fenerbahçe'nin geri dörtlüsünde sıkıntı var bana göre. Yani şunu düşünüyorum, yani konuşuyorum da zaman zaman. Acaba Oosterwolde stoper mi oynar, sol bek mi oynar diye aklımdan geçmiyor değil. Ama genel olarak Fenerbahçe'yi bir ya da iki futbolcu değil, bana göre takım oyunu taşımaya başladı ki bu daha kıymetli. Bir iki futbolcunun sırtında gideceğine takım bütünlüğüyle gidiyorsan, sonucu öyle alıyorsan bu daha kıymetli ve önemli Fenerbahçe için. Asensio tabii çok geç geldi. Antrenmanları geç yemeye başladı. Real Madrid, Paris Saint-Germain görmüş oyuncu, görmüş oyuncu değil yani. Yerleşik o kadar oynamış oyuncu. Kalitesi zaten tartışılamaz. Ya futbol aklı çok fazla. Fenerbahçe'nin saha içi patronu kabul edelim ki. Hem oynuyor hem oynatıyor. Hem atıyor hem attırıyor. Şu anda Fenerbahçe'nin en değerli oyuncusu.
Beşiktaş'a geçelim Şansal abi. Beşiktaş'ta bir türlü o doğru yola girilememiş gibi gözüküyor. Mart iki bin yirmi ikiden beri, yani yaklaşık üç buçuk senede dokuz farklı teknik direktör görev aldı Beşiktaş'ta. Bu süreçte yalnızca bir dönem Şenol Hoca, Şenol Güneş maç başına iki puan ortalamasını geçti.
iki yirmi iki.
Aynen öyle. Serdal Adalı ve Sergen Yalçın yerinde olsanız siz ne yapardınız?
Sergen Yalçın da bir buçuk puanla en az toplayanlardan biri maç başı.
Fernando Santos'tan bile daha düşük Sergen Hoca.
Evet, yani en az toplayan bir iki hocadan biri. Tabii ki hocayı da çok kusurlu bulamam. Kadro kendinin değil baktığında. Bir kere Beşiktaş'ın kadrosunun tamam bu kadar kötü sonuçlar alacak bir kadro değil ama çok iddialı olacak bir kadro da değil. Daha üç beş hafta önceden konuşmuştuk. Beşiktaş mutlaka çok iyi iki stoper almak zorunda. Yani şu mevcuda baktığımızda da artık Abraham ısrarından vazgeçip Terry'i merkez santrfor oynatıp sağa sonra işte Çerni, Rashica, Cengiz falan böyle kanatları doldurması lazım. Orta sahada da zaafı var. Yeri gelmişken şunu söylemeliyim. İspanya maçında izlediğim, izlemeye doyamadığım, gözlerime inanamadığım Orkun Kökçü buysa Beşiktaş'taki Orkun Kökçü kim? Bunu çok merak ediyorum. Bu kadar iyi oynayabilen bir oyuncu. Hem de İspanya milli takımına karşı oynuyorsun. Değil mi? İspanya maçıydı o. Bulgaristan maçı, İspanya maçı. Beşiktaş'ta niye bu kadar sıradan oynuyorsun? Acaba takım bütünlüğü falan da bir futbolcunun bireysel kapasitesini elbette etkiler ama Orkun hiç olmazsa buna yakın oyunları Beşiktaş'ta da oynamak zorunda. Beşiktaş'ın bu sene ben çok fazla bir şey yapabileceğini düşünmüyorum. Sergen Yalçın'a büyülü bir gözle bakılıyordu. Beşiktaş'ın simgesi, şampiyonlukları var. Ama görüyorum ki o güven bağlarında da bir zedelenme, hırpalanma var gibi. Serdal Başkan'ın yerinde olsam devre arası çok iki stoper alırım. Bir sol kanat oyuncusu alırım. Orta sahaya ciddi takviye yaparım. Beşiktaş'ın çok ihtiyacı var. Bir de tabii soracağım mı sormayacağım mı bilmiyorum ama bu Rafa Silva olayı var. Rafa Silva yani duyuyorum şimdi vay parayı oturtun sezon sonuna kadar bilmem ne falan, yok öyle ama. Sen bu kadar parayı anlaşmışsın. Bu kadar maaş alacaksın. Yok üç hoca değişti, dört başkan değişti. Bunlar seni ilgilendirmez. Çıkıp sahada futbolunu oynayacaksın. Beşiktaş bugün U E F A'lık olursa, F A'lık olursa Beşiktaş'ın çok haklı argümanları var. Bir barış çubuğu sürülecek diyorlar ama yani Sergen Hoca'yı sevmeyebilirsin ama mesleğinin gereğini yerine getireceksin. Profesyonelliğini seveceksin, mesleğini seveceksin, formasını giydiğin takımı seveceksin ve bu katkıyı vereceksin. Beşiktaş'ın bu yılda maalesef kayıp bir yıl olacak gibi duruyor.
Ben şahsen kendi yorumumu müsaadenizle katayım. Uzun süredir bu kadar profesyonellik dışı bir oyuncu da görmemiştim açıkçası.
Yayına girmeden önce bir arkadaşla Beşiktaş'ın çok içinde dedim ki ya Sergen Yalçın yorumculuk döneminde bu Rafa Silva'yı çok ağır eleştiriyordu. Her futbolcunun yanında böyle onu şey yapan, pohpohlayan falan insanlar olur. Sergen Hoca'nın bir söylediğine götürüp bin diye bunu aktarmış olabilirler mi falan diye sordum. Rafa Silva için Sergen Hoca öncesinde de böyleydi dedi. Tam Beşiktaş'ın içindeki bir insan. O zaman bir durdum. Burada Beşiktaş yüzde yüz haklı. Rafa'nın yaptığı profesyonelliğe sığmaz, mesleki anlayışa sığmaz, giydiğin formaya asla saygılı bir davranış değil. Kardeşim bitirirsin sezonu, bitirene kadar da adam gibi oynarsın, gücün nereye el veriyorsa, nereye yetiyorsa. Sezon sonunda da gelip dersin ki sözleşmen devam ediyor, gelin şu parayı vereyim, bu parayı vereyim, karşılıklı anlaşıp gidersin. Hatta bu devre arası bile olabilir ama kaldığın sürece Beşiktaş'a katkı sunmak zorundasın. Bir de şu var, takımın bütünlüğü bozuluyor kardeşim. Sırf olay Sergen Yalçın, Rafa Silva yahut Rafa Silva Beşiktaş olayı değil ki. Burada bir futbolcular grubu var yirmi otuz kişilik. Mutlaka negatif etkiliyor takım.
Şansal abi, biraz da alışık olduğumuz son haftaların konusuna dönelim, bahis konusuna. İbrahim Hacıosmanoğlu pazartesi belirli açıklamalar yaptı ve bahis sürecinde aslında yeni bir perdenin daha açılacağı Haberini aldık ya, bu iş sanırım futbolun her türlü paydaşına sıçrayacak.
Kesin.
Sürecin gidişatını nasıl değerlendiriyorsunuz ilk günden bugüne?
Ben sağlıklı gittiğini düşünüyorum. Futbol Federasyonu işin idari soruşturması ile ilgili, İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı adli soruşturması ile ilgili ve anladığım kadarıyla mümkün olduğunca da bir koordinasyon içinde gidiyorlar. Ama Futbol Federasyonu'nun kendi imkanlarıyla bu işleri araştırıp soruşturup kesin ve sağlıklı bir sonuca varma şansı çok az, çok kısıtlı. Onun için mutlaka önceliği İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına vermeli. Orada geniş kapsamlı bir süreç zaten çalışıyor gidiyor baktığında ve bu işin şurası çok kesin ki bahiste sınırlı kalmayacağı çok açık ortada. Yani suçtan kaynaklı gelir elde etmek, örgüt kurmaktan, o gelirlerin, o kara paraların terör finansmanında kullanılması falan filan gibi yerlere kadar gidiyor. Bir bakarsın maç bağlamalar, futbolcu bağlamalar falan da çıkabilir, temenni etmem istemem ama buraya doğru bir gidiş var. Artık bu suyun akışını durdurma şansı yok. Olmasın da ayrıca nereye kadar gidiyorsa gitsin baktığında. Ülkenin de mali açıdan olağanüstü bir zararı var yasa dışı bahisten. Murat Ağırel'i dinliyorum. Murat Ağırel'in de kulakları çınlasın. İki yıldır kendini parçaladı adam. Ölüm tehditleri aldı. Bu işi yapmak için kulüp sahibi olan başkanlar var, o var, bu var diye. yüz milyar dolar olduğu söyleniyor illegal bahiste ülkenin kaybını ki bu paraların da nereden nereye evrildiği, gittiği, aklandığı, kullanıldığı henüz tam netleşmiş değil. Yeni kurulan bu dijital para sistemlerinde de çok masum olmadıkları yasaların o şirketlere el koymasıyla çok net ortaya çıkıyor. İş büyüyecektir, çok derine gidecektir ama sabır ister, titizlik ister. Çok geniş bir kapsama alanı var baktığında. Tabii burada bir de suçlular sonuna kadar cezalandırılsın ama suçu olmayanların şerefiyle, namusuyla, haysiyetiyle uğraşılmasın, itibar suikastı yapılmasın. Burada da ciddi bir titizlik gösterilmesi gerekiyor.
Ve son soru Şansal abi. Ligde sezonun kaderini belirleyecek bir derbi yavaş yavaş yaklaşıyor. bir Aralık Pazartesi saat sekizde Kadıköy'de Fenerbahçe Galatasaray'ı ağırlıyor. Programı kapatmadan önce derbiye dair öngörülerinizi alalım.
Valla iki takımın da avantajı var, dezavantajları var. Son dokuz maçta Galatasaray Kadıköy'de sadece bir defa yenebilmiş. E şimdi ilk defa bir liderlik şansını yakalamış. Bir puan geride kazanabilirse iki puan öne geçecek. Bu hem Fenerbahçe'ye matematiksel olarak bir üstünlük sağlayacak, hem moral motivasyon açısından bir üstünlük ve öncelik sağlayacak. Yani şimdi değilse ne zaman demek lazım Fenerbahçe için. Bir tarafta da sakatlarıyla boğuşan bir Galatasaray var. Galatasaray'ın burada şöyle bir avantajı var. Fenerbahçe'ye oranla iki gün daha fazla dinlenmiş olarak çıkacak. Sanıyorum Osimhen'i ve Lemina'yı oynatacaklar. Tabii sakatlıktan çıkan oyuncunun performansı, limitleri nereye kadar gider belli değil ama Osimhen'in duruşu bile yeter yani. Galatasaray'da Osimhen olsun Ne olursa olsun o kadar vazgeçilmez bir oyuncu. Şimdi iki takıma da bakıyorum. Tabii Ederson'un durumu var. Ceza alacak mı almayacak mı belli değil. İki takımın da geri dörtlüsünün iyi olduğunu düşünmüyorum. Orta sahada Fenerbahçe'nin Galatasaray'dan daha iyi olduğunu düşünüyorum. Alvarez İsmail, önlerinde çok iyi bir Asensio. Gerekirse hamle gücü olarak Talisca. Belki ilk on bir bilmiyorum. Burada Fenerbahçe'nin eli daha güçlü. Çünkü Galatasaray'da oyunun patronu dediğimiz İlkay Gündoğan'ı görüyoruz ki henüz hazır değil. Yeterli noktada değil. Lemina gelecek ama Galatasaray'ın bir oyun aklına ihtiyacı var orada. Galatasaray'ın hücumculara baktığımda orta sahada üstünlüğü Fenerbahçe'ye veriyorum. Hücumculara baktığımda Galatasaray'ın hücum gücü yadsınamaz. Olağanüstü bir hücum gücü var. Sane, Osimhen, Barış. Eğer Fenerbahçe savunması bu üçlüyü iyi marke ederse Fenerbahçe zaten gol atan bir takım. Santiforlarla böyle tartışılmasına rağmen Fenerbahçe maçı alır. Eğer Fenerbahçe, Sane, Osimhen, Barış Alper ileri üçlüsünü tutmakta zorlanırsa Galatasaray maçı ortak olur. Zaten Galatasaray Kadıköy'de kazanmaya alışmış bir takım. Hiç unutmuyorum Abdülkerim'in geçen sene gelip gidip yeniyoruz, alıştık artık demesine. Ama Fenerbahçe için sanki kazanmak için şartların bundan daha elverişli olacağı yakın zamanda hiçbir maç olmadı. Hiçbir maç olmadı. Ama klasik ifadeyle bitirelim. Derbiler tahmine sığmaz. Sahadan ne çıkacak bilemiyoruz. Ama dediğim gibi Fenerbahçe bu maçta da artık yapamazsa bu işi ne zaman yeneceksin Galatasaray'ı?
Coca-Cola'nın sunduğu programımızın sonuna geliyoruz. Ağzınıza sağlık Şansal abi.
Kolay gelsin.